Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, görmüş olduğunuz gibi e, bir saat önce e, Brawl Stars e, Colette'e Supercell Make kampanyası başlattı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. E, zaman makinesi falan diyor. Zamanla ilgili. Zamanda seyahat kostümü gibi bir şeyler diyor arkadaşlar. E, sitesine bir girelim bakalım. Giremiyoruz. Girilmiyormuş. Görmüş olduğunuz gibi böyle. E, Colette böyle bir geçitten geçiyor. Zamanla alakalı bir kostüm yarışması. E, Mayıs'ın otuz birinde başlayacak galiba. Aynen. Mayıs'ın otuz birinde başlıyor arkadaşlar. E, bir sonraki güncellemeye de getirirler. Yani bir sonraki değil de bu e, bu Brawl Talk değil de bir sonraki Brawl Talk'a gelir. Bir kostüm kazananı şey yaparlar. Neyse abi, bu video kısaydı. Sadece bilgi amaçlı. Hepinize bay bay, abone olun. Like atın. Görüşürüz.